Herkese merhaba, Özgün'le Özgün Gaming'de Özgün bir oyuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun oynayacağız. Burnout Paradise adlı yarış oyunu. Bakalım, ben de daha pek bakmadım. Yalnızca ayarlarını yaptım. Bakalım ne olacak. Başladık.
To call an event, just pull up at a traffic signal, then hold the brake and hit the gas. Any events you find are added to your map.
Tamam. Uy diyor yani kurallara, bir de şeyler var diyor. Yani öyle bir şeyler diyor, anlamadım. Şeyler var diyor arada bir şeyler. 3-5 yarış marış var diyor. İşaretledim falan gibi bir şeyinden diyor. Önce şu arabamızı yeniledik.
When you take a wreck to an auto repair for the first time, the burning rims of that car is added to your map.
Tamamdır. Bakalım. Ve ilk yarışımıza doğru gidelim öyleyse. Kamera açısını biraz daha yukarı alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Peki. Ve ilk yarış.
Ready to road rage? Battle with the other drivers all over the city. Beat the takedown target before your car is totaled or before time runs out.
Ve bakalım ne olacak. Hop. Ah. Lan. Oh. <laughs> Daha ilk baştan olacak şey mi? Fraps bir şeyler demeye başladı ama bilmiyorum. Şuradan yukarı geri çıktık mı? Tamamdır.
Smash another driver off the road to score a takedown and pick up a boost bonus.
Şu bir. Şu iki. Şu üç. Ah be. Turuncu çarpılmadı. Lan. Oğlum. Hah, şu da 4.
Nitro bitmiyor be. Milleti çarpa çarpa nitro fullledik. Yine mi sen ya? Evet. Herkes birbirine girdi. Şu da 5. Bakalım. En önde miyiz biz? Evet. Şuradan kaptırdık mı? Uf! Bunu hiç beklemedim işte.
Event wins are shown on your driver's license. Keep up your winning streak to advance to the next license.
Evet. 2'de de 5 yaptık kardeşim. Şu gördüğünüz tipsiz herif de ben oluyorum. İşte bu da. Bakalım şöyle bir şey yapalım. Kullanıcı ne ya? Nedir? Al. Kapıyı kapat lan. Kapı açık kaldı. Evet. Marina sağ taraftaymış. Şuraya bir park etsek arabayı.
It's hard to have strength when there's nothing to eat.
Aman neyse. Hiç uğraşamam şimdi.
And it's hard to eat.
Bir manzara seyredeceğiz diye. Umarım sesim iyi geliyordur.
When you feel like a fast color change, drive through a paint shop.
Hop.
Finding a drive-through for the first time adds it to your map.
Dur. Şurada bir şeyler var. Yuhu. Güzel oldu boya. Yarış mı varmış?
The e-brake to spin your car. Great if you miss a turn, but there's plenty more you can do with it.
Yarış mı istiyorsunuz? Geliyorum. Nos basa basa geliyorum. Birazdan bir yere toslayacağız. Kaçta gittiğimiz yazmıyor sanırım. Woohoo. Sonuna kadar nitroyu basıp bir anda el freni çekmeyi çok severim. Bir ışıklar ışıklar yanıyor köşede ama gidip bir bakalım.
Neymiş ya? Ne var şimdi burada? İnsanları kandırmaya utanmıyor musun arkadaş? Nelson Way, Nelson Way. İkisi de aynı yerde. Oh, Nelson Way.
When your car is falling apart, get to an auto repair for an instant repair. Auto repairs are added to your map when you find them.
Bir auto repair daha bulduk. Şuradan kaptıralım. Hadi be. Önümüz de boş ya. Çok severim böyle şeyleri. Büyük ihtimalle bu oyunun da bir serisi gelecek. Araba yarışının serisi nasıl olur bilemiyorum. Sıkıcı olur gibime geliyor ama en azından bir deneyeceğim seri yapmayı. Çünkü bence en iyi araba yarışı oyunu şu anda dünyadaki. Ne Need for Speed, Most Wanted 1, 2 hepsini bitirdim. Ama arkadaşımla oynamışlığım vardır. Bayağı oynardık yani. 2009 yapım bir oyun. Au! Geç kardeşim geç ya. Bir de yarış bulabilsek daha iyi olacak ama. Şuradan geçelim. Ah, handbrake çekince çok fazla dönüyor. Drift yapılmaz bununla. Biz de uçarız.
To flat spin your car, head for a ramp at top speed, then hit the e-brake to spin off the edge.
Şurada haritada sağ tarafta bir yer var. Oraya gitmeye çalışıyorum. Sanırım yarış ama. Ha, geldik. Yenileyici falan yok mu buralarda ya? Aha. Dur şuradan dönelim. Arabayı tamir edip geri gelelim. Lan yanlış yere girdim. Şuradan aradan çıkarız.
Tam da otoyola girdik ha. Üf, ne biçim dönüyorsa araba. Ulan adama çarpayım diye oraya gittim. Herif bana çarptı bu sefer. Tabi karşı şeritte olduğum için 8'e 8 suçlu ben oluyorum ama olsun. Evet, hızlı bir şekilde şuraya gidersek
Drive through any gas station for a quick boost refill.
fullledik nitromuzu da.
Gas stations are added to your map when you find them.
Hop. Durabildik. İyi. Bir yarış daha var aslında. Buna mı girsek yoksa ana yarışa mı? Gelmişken girelim ya, bir şey olmaz. Evet.
It's time for you to be the marked man. You are here. The other drivers are chasing you southwest to the naval yard.
Çüş.
If you arrive in one piece, you get a mark on your license.
Gideceğim yol da mı görünmüyor benim? Genelde 2'ye 2 oyunlarda kolay oluyordu bu da. Ben de güçlüyüm. Araba yavaş olabilir ama güçlü. Çok da... Ah! Oo. Son anda kurtardık. Herif döndü oradan. Dönmemiş. Çekilin lan. Hadi be, uçamadım oradan. Lanet olsun.
The compass at the top of the screen points to the finish line, and the road signs help you find the next turn. Any shortcuts you'll have to find for yourself.
Yani bana neresi gösteriyormuş? Nerede durup nereye gideceğimi. Oha! Öküz!
Your opponents in Marked Man are always heavyweight hunter civilians. If you drive a stronger car, you'll stand a better chance of surviving their slams.
Hayvan oğlu hayvan. Parçaladı ya.
Sen takedown olmadın mı lan? Bunların ikisi bana çalışıyor ha. Ah geberin. Oo. Ben şuradan kaptırırım. Aşağı geçelim. Al işte. Yürüyün gidin. Ah, şuna alışmam uzun zaman alacak. Kaybettik. Büyük ihtimalle. Al işte. D mi aldık? Yine mi? Al. Aynı şey olur, dur. He.
Congratulations! That win was all you needed to upgrade your license to a Class D.
Tebrik ediyor. Fotoğrafa bak.
All your wins have been cleared off the map, so you can beat an event again and add that win to your new license.
Tamam geç, gösterme şunu, geç. Aha.
Celebrate upgrading your license with a new car. The Hunter Mesquite has been delivered to the junkyard.
Yakıyorsun. Şimdi yukarı geri gitmemiz lazım. Tabii önce şuradan bir geçiş yapalım. Orada mavi bir yarış vardı. Bu mavi şey yarış mı? Evet.
This is a race. You are here.
Ben buradayım.
Race northwest to the wind farm.
O burada. Abi nereden gideceğim gösterilmiyor ki. Oha, herife dokundum lan sadece. Al sen de git o zaman. Lanet olsun federaller. Nitro'ya bastım mı ben? Uçar. Ve uçar. Woohoo! Uçmaya bayılırım. Şuradan. Bunlar beni mi takip ediyor? Evet. O zaman problem yok. Oradan girmem gerekiyordu ama neyse.
Ha, bunlar beni takip etmiyormuş. Peki. İyi, ben burada tek başıma kaptırırım. Hala birinci görünüyoruz. Şu yarışı bitirip ilk videomuzu bitiririz. Tabii ben devam ederim. Biraz oyunu öğrenmekle geçti ilk video sanırım ama. Bakalım. İkinci videoyu bir dahaki yarış yerinden devam ederiz büyük ihtimalle. Ha, şimdi buradan nereye gideceğiz? Öyle bir şey var. Dümdüz kaptıralım biz. Şu anda 8.liğe düştük. Demek ki yanlış bir yoldan gittik. Oh, tamam. Oh. Bu olmadı. Bakalım bizden önce gittiler mi? Ya da ilk biz mi gideceğiz? Ya da öyle bir olay var mı? Ve 8. görünüp 1. gitme falan. Yoksa çok büyük hata yaptık yol seçiminde. Aha, onlar da oradan geliyor. Lanet olsun ya. Ah!
It's not the winning, it's the taking part, right?
Tüh.
Wrong. In Paradise City, let me tell you, it's the winning. DJ Atomica with a home truth.
Lanet olsun, yanlış yerden gitmişiz. Bu yol seçmelerini falan filan ben bir ayarlamam lazım. Ondan sonra
There are burnout billboards all over Paradise City.
ikinci videoyu çekmeye başlarım büyük ihtimalle.
Smash through them all?
Biraz tek başıma takılayım. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Ve görüşmek üzere. Görüşürüz.